İtikaf, Ramazan'ın son on gününde erkeklerin camide, kadınların da evinin bir köşesinde dünyadan elinden geldiği kadar soyutlanarak Allah'a, ibadete, tefekküre, namaza, ibadete, Kur'an'a kendini vermek şeklinde tarif edilebilir. İtikaf neydi? Erkeklerin camide, kadınların evinde Ramazan'ın son on gününde elinden geldiği kadar dünyadan soyutlanıp daha çok ibadet, daha çok tefekküre kendini vermek. Nereden öğrendik bunu? Peygamber Efendimiz'den öğrendik. Aleyhissalatü vesselam Medine-i Münevvere'de, yani mescidin olduğu dönemde Ramazan'da mutlaka itikaf yaparmış. Onunla alakalı üç tane hadis-i şerif okuyacağız. Birincisi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde itikaf yapardı. Yani camiye kapanır, orada ibadat-ı taat yapar, camiden çıkmazdı. Ancak affedersiniz tuvalet ve abdest ihtiyacı için başka bir ihtiyaç için çıkmazdı. Camide yatar, camide kalkar, camide yer, istirahatini de camide yapardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününde itikafa devam etti. Son on gününü itikafla geçirmeye devam etti. Peygamber Efendimizin vefatından sonra da hanımları itikafa devam ettiler. Yani gördüler ve devam ettiler. Ey ümmeti Muhammed, imkanı olan, zamanı olan, bu konuda yapabilen kişiler de devam etsinler demektir burada. Peygamber öldü aleyhissalatü vesselam, vefat etti, iş bitti değil. Ya bu ibadet devam etsin deniliyor. Hakikaten itikafı yapanların anlattıklarına göre itikaf farklı bir ibadet. O kadar tatlı, o kadar güzel, o kadar başka bir ibadette bulamadığımız tadı orada buluyoruz. Farklı bir ibadet şekli. Bir de adeta insan melekleşiyor. Yani artık dışarı çıkmıyorsun. Dışarıda gözünün görmemesi gereken şeylerden bir kere kurtulmuş oluyorsun. Ayrıca ağzına da dikkat ediyorsun, konuşmana da dikkat ediyorsun. E Ramazan günü zaten oruçlu olduğun günler o günler. Beş vakit namazı camide kılıyorsun çünkü camiden dışarı çıkmıyorsun zaten. Ayrıca herkes namazı kılıyor, evine gidiyor, işine gidiyor, dağılıyor. Sen başka yapacak işin yok. E camide ne yapacaksın? Ya Kuran okuyacaksın, ya tesbih çekeceksin, ya bir hadisi şeriften, bir e, fıkhi bilgiden istifade etmeye çalışacaksın. Hiçbir şey yapmazsan yatacaksın, uyuyacaksın. Yine Allah'ın yasakladığı haramdan, gıybetten, yalandan, şundan bundan kurtulmuş, uzak durmuş olacaksın. Bu kadar güzel, bu kadar müthiş. Ayrıca insanı da böyle bir Allah'a karşı ibadet konusunda bir ateşliyor. Bir böyle teşvik ediyor. Onun için imkanı olan, tabii imkanı olan Ramazan'ın son on gününde itikafı yapsın, yapmalı. Ben öyle insanlar tanıdım ki insan çalışıyor. yirmi günlük senelik izni var. on gününü ayırıyor, itikafta kullanıyor. İzin alıyor, senelik izin alıyor. Senelik izin alırsak biz köye gideriz, yazlığa gideriz, memlekete gideriz, gezeriz, dolaşırız değil mi? O on gününü orada geçiriyor. Böyle uyanık Müslümanları da gördüm ben. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da on gün itikaf yapardı diyor. Her Ramazan. Vefat ettiği sene, vefat ettiği sene yirmi gün itikaf yaptı diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani artık insanın ömrünün sonuna doğru amelleri, ameli salihi, iyilikleri daha da fazlalaştırmak, daha da fazlalaştırmakla alakalı bir konu yani bu. Yani artık yavaş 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 gidiyorsun bu dünyadan. Göz görmemeye, el tutmamaya, ayak yürümemeye başladı, bel büküldüyse daha artık biraz daha fazla. Zaten o zamana kadar mümin Müslüman olarak Allah'ın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınıyordur ama biraz daha fazla ahirete dönmesi lazım insanın yüzünü. Bunu da Peygamber Efendimizin hayatında ve yaşayışında görüyoruz.